9 dakikam kaldı. 20 TL'ye ver bana bunu hadi. Bu ne kadar bu? Aynı mı? Bir dakika. Dış ses bir dakika, buldum resmen, bir dakika. Seçmem lazım dış ses.
Şöyle bir tut bakalım ikisini de.
Dış ses galiba bu.
Karar verdiysen hemen kasaya gidebiliriz.
Abi bana 20 TL. Hadi vereyim sana bunu.
Çantanı aldın mı Aleyna?
Dış ses çantamı aldım. 25 TL'ydi. 20 TL'ye indirdim. Fişimi aldım. Çantamı da alayım abicim. Şimdi hemen ücreti veriyorum sana.
Eksik parçan kaldı mı peki?
Yüz makyajım için birkaç böyle sim takı bir şeyler almam lazım.
Bütün ekip arkadaşlarımın adına Banucuğuma hediye almaya geldim.
Ne almayı planlıyorsun peki?
Birazdan görürsünüz, olur mu? Sürpriz olsun.
Ne alacaksan hemen alıp çıkalım o halde. Bu arada Hülya festival için şapka almaya karar verip pazarlığa oturmuş bile.
20'den veremem, 100 vereyim. Vallahi 100. 100'e verirsin ya. Canım sağ olsun be. Görüyorsunuz. 100 TL'ye aldım.
Hangisini alıyorsun?
Şu siyah şapkayı aldım. Çünkü siyah eteğimi şeyimi kombin edeceğim. Öyle bir şey olacak. Buyurun, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tina, son dakika aksesuarını bulabildin sanırım.
Şimdi bunlar kaç? Kaçlık değil mi? Böyle takabiliriz yani. Tanesi kaç?
2 lira.
Bunlar kaç para?
20'ye 15, 35 lira.
Bunları hepsini alıyorum. Onlar ne kadar oldu?
80 liraya.
Ödemeni yapmazsan eğer kasada bırakıp çıkman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Vereyim hemen. Çantam nerede? Verdim paramı.
Fişini de alman gerekiyor Tina.
Teşekkür ederim. Favoriniz benim değil mi?
İnşallah hak eden kazanır. Ayaklarına
Teşekkür ederim.
Merhaba, kolay gelsin. Yüz için taşınız var mı acaba? Bir bakabilir miyim hemen? Bunlar mı var sadece?
Evet. Saatlerdir aradığın yüz taşı bunlar mıydı?
Ben bunlardan bir şey yaratmam lazım. Galiba şu renkli olanı alacağım. 12,5 TL'ymiş, çok iyi fiyatı. Ben bunu alabilir miyim?
Tabii ki.
Aa, bir dakika, bir de küpe almam lazımdı işte benim.
Sadece 2 dakika süren kaldı Aleyna.
Tamam, bir dakika.
Ne aldığını biz de görebilir miyiz?
Hemen bunu alacağım. Şöyle 30 lira şöyle veriyorum hemen. Bana versene, ben hemen poşete koyarım. Sadece fiş alsam yeterli. Evet, bununla birlikte bütçemi de bitirdim dış ses. Ve alışverişimi yaptım. Her şeyim bitti.
Bu arada Zeynep de çantasına karar vermek üzere.
Poşete gerek yok. Fiş istiyorum sadece. Bir şey soracağım. Bunun uzun zinciri yok mu? Bunun askısı var. Bu mu askısı? Başka askı yok mu uzun zincir? Tamam, ben de onu buna takar belime bağlarım.
Son saniyelerin Zeynep. Hemen ödemeni yapmalısın.
Şaka yapıyorsun, kemerim yok.
Bu arada Tina da alışverişini tamamlayanlar arasında.
Kombinime çok güveniyorum. Açılın, birinciniz geliyor.
Kadıköy'deki 2 saatlik alışveriş süresi sona ererken yarışmacılarımız buluşma noktasında bir araya geliyor. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Alışverişiniz nasıl geçti bakalım?
Çok güzel geçti.
Güzeldi.
Ben sizden daha çok yoruldum hanımlar.
Dış ses, benim bir sürprizim var.
Öyle mi?
Evet. Kızların hepsine şimdi takdim edeceğim.
Ne olduğunu merak ettim doğrusu. Hadi söyle bakalım.
Banu'nun yeni erkek arkadaşını sizinle paylaşacağım. Buyur tatlım.
Merhaba canım, ben Tina.
Ay
Merhaba Banu'nun erkek arkadaşı Aleyna.
Ay çok yakışmışsınız, inanamıyorum ya, müthiş.
Ya sen prens mi oldun? Tacın nerede?
Senin Charleston'un var, o yüzden bu da benim.
Şimdi bir şey bakacağım.
Bir dakika, bir dakika.
Çok yakışmışsınız.
Tatlım, tatlım bir saniye. Ya bu Nihan da nereden prim yapayım diye gece uyumuyor, yemiyor, içmiyor. Çok üzülüyorum ya. Geldiğinden beri zayıf kaldı. Beni düşünmekten yemek yemiyor.
Nihan'ın sürprizini nasıl buldun Banu? Beğendin mi?
Yani kendi aralarında birleşmişler ve Banu'ya nasıl yürürüz, Banu'ya nasıl bir şey yaparız demişler.
Hayır, hiçbirinin haberi yoktu bir kere.
Ayrıca Nihan'cığım ben biber severim.
Herkes çarliston biberlerini aldığına göre bu koşturmanın ardından villada biber kızartması yapmaya ne dersiniz? Alışverişin ardından festival konsepti hazırlığı için villamızın yolunu tutan yarışmacılarımız son hazırlıklarını tamamlamak üzere. Alışverişten dönen kızlarımızı bekleyen terzilerimizin yanında alıyoruz soluğu. Merhaba hanımlar.
Merhaba dış ses.
Kızlarımız da geldi bile. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk dış ses.
Bugün neler yaptırmayı düşünüyorsun bakalım?
Bugün bir festivale gidiyorum biliyorsunuz. O yüzden kendime kuyruk ve eldiven yaptıracağım.
Nasıl bir tasarım istediğini anlatacaksın değil mi?
Evet, şimdi ben tarif edeceğim. Anlatacağım nasıl olması gerektiğini. O da beni yönlendirecek. Eğer olursa hayallerimizi gerçekleştirecek.
Şöyle bir çanta aldım. Bununla bunu çıkartacağım. Daha sonra daha minik, Coachella'ya daha uygun, ayakkabımdan çıkarttığım parçayla bir yeniden çanta oluşturacağım. Sonra yine bundan aldığım bir şeyle şu şapkamı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Onları şimdi planlayacağım. Yani anlayacağın dış sesim, benim burada işim her zamanki gibi çok uzun.
Sizi daha fazla lafa tutmuyorum o halde. Kolay gelsin hanımlar. Yarışmacılarımız tasarımları için fikirlerini paylaşıp backstage hazırlıkları için yerlerini alırken biz de terzilerimizle biraz laflıyoruz. Nasıl gidiyor hazırlıklar hanımlar? Kızların tasarımlarını yapabilecek misiniz?
Çok zor değil, yapabileceğimiz bir şeyler. Hülya'nınkini yapabiliriz.
Zeynep'in tasarımı hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Zeynep biraz düşünmüş, taşınmış, kumaşlara zaten öncesinden göz dikmiş. Buradaki kumaşlarımızı kendi değerlendiriyor zaten.
Şimdi de diğer yarışmacılarımızın yaratıcı tasarımlarını dinleyelim o halde. Önce senden başlayabiliriz Özge.
Şöyle dış ses.
Ben Rock Festivali'ne gidiyorum. Altımdaki pantolonun füme rengini aldım. Bunun her böyle istediğim yerlerine kesikler attıracağım, bazı yerlere açtıracağım, püsküllerini çıkartacağım içinden. Böyle daha salaş bir görüntüye sahip olacak. Sonra istediğim çantayı bulamadım. Aklıma siyah bir kumaştan heybe yapmak geldi.
Bugünkü tasarımınla ekstra bir puan alabilecek misin peki?
Bence bu sefer getirecek.
Senin hayalinde nasıl bir tasarım var Aleyna?
Tülden bir şey aldım. Şimdi buna biraz şuradaki taşlardan, tuşlardan eklemeyi düşünüyorum. Onun dışında da şortum içeriden gözüksün diye çok içeride kalsın istemiyorum. Yırtmaç açtıracağım kenarından. Tamamen şortum gözüksün diye.
Kızlar, bugün yarışmacılarımız sizi biraz zorlayacak gibi. İlginç bir tasarıma rastladınız mı şu ana kadar?
Yani şu an için biraz Nihan işte olduğu gibi ürünü getiriyor. Ya yırtmacı ya bir yere, ya aldığı her üründe muhakkak bir şeyler ekleme yaptırıyor.
Merhaba. Nasılsınız?
Biz de senden bahsediyorduk Nihan. Bugün nasıl bir tasarım var aklında anlat bakalım.
Şöyle, bugün ben Portakal Çiçeği Festivali'ne gidiyorum dış ses. Eteğim birazcık sade olduğu için üzerine yapraklar yapacağım. Diğer tasarımlarımı söylemeyeyim. Onlar üzerimde olacak.
Sen tasarımını yaparken biz de dünün birincisinin ne durumda olduğuna bakalım.
Şimdi ayakkabımı size göstereceğim. Ayakkabım şöyle bir şey. Aslında bunu istemiyordum. Biraz daha uzununu istiyordum. Bir de rengi biraz daha sıcak istiyordum. Ama bir şey olmaz. Bunun da modelini çok beğendim. Benim konseptime uygun. Bunu hemen size göstereyim. Bakayım burada buna uygun, fikrime uygun bir şey varsa. Oo, bak diş ses bunu söyleye söyleye süper bir şey buldum.
Başka bir işlem yapacak mısın ayakkabına peki?
Ve burada zincir var. Zincirden göbek takılar var ya hani böyle asılı kalıyor. Onlardan yapacağım.
Bir an önce kollarınızı sıvayıp başlayın o halde. Backstage'de görüşmek üzere. Festival gibisin konsepti için tüm hazırlıklarını tamamlayan yarışmacılarımız saç ve makyaj hazırlıkları için backstage'deki yerlerini alıyorlar. Festival tadında bir final bizi bekliyor.